Merhaba arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Temple of Snek. Şimdi bazı izleyicilerim eski tuşlu telefonlarda yılan oyunu oynamıştır. Bir kısım yeni nesilde biliyordur bunu. Yani bu oyunu bilmeyen bir şey yok. Yani Mario ve yılan oyunu. Bunu annenize babanıza sorsanız da bilir. O derece bir oyun. Bunun birçok 3 boyutlu versiyonu yapıldı. Bu normalde 12 dolarmış. Şu an 7 dolar. Biraz yüksek bir fiyatı var böyle bir oyun için. 15 Şubat'ta çıkmış. Yani genel olarak 94 olumlu almış ama 85 kişiden almış. Peki bir bakalım nasıl bir oyunmuş. Bir bakalım bizim isteklerimizi karşılayacak mı diyelim. Bakalım yılan günlerin başındaki 90'lardaki yılan hala aynı yılan. Evet. Story mode diyorum. New game dedim. Başlıyorum. Böyle daha iyi. Story mode. New game. Başlıyoruz. Başlatalım. Sildim. Yeniden başlattım diye kaydı. 3 dakika bir şey oynamıştım zaten. O yüzden çok önemli değil. Evet. Yılan. Bakalım bu yılan oyununda olay neymiş?
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, Her şey bizde.
İmparator Turbo 10.
Temple of Snek. Bir imparatorluk olayı var galiba. Ve bunları yiyoruz. Ve çıktık. WASD ile kontrol ediyoruz. Ve restart attı. Escape deyince durduruyor ve bak bize haritayı böyle gösteriyor. İster çok yakın, ister çok uzak. Sniper 1. Basit. Okları takip ediyorum. Başlangıçta bize basit bir şey verdi. Tuşları öğrenelim, zamanlamayı öğrenelim diye. Bak. Tık. Bak. Bu kırmızı şeyin üzerinden geçince kapı açıldı. Burada şimdi iki tane geç diyor. İkisinden de üst üste geçince, aynı anda geçince burası açıldı. Şimdi burası açıldı. Bak burayı uzun gösterdi. Of, onu yedik. Elinde sopa var. Bak bir de bizi kovalıyor. Olay çok farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Yani şey değiliz öyle. Kapı açık olduğu için rahatlıkla gidiyorum. Bizi öldürebiliyorlar yani. Hani o kadar da basit değil. Bak şu ikisine de basmamız gerekiyor diyor. Çok şey olması için. Dönemiyorum o yüzden. Bak ikisine de aynı anda basabildik. İki adam yiyince basabildik. Devam ediyorum. Açıldı. Suyun üzerinden geçebiliyoruz.
Geri ok diyor ama o. Oradan nasıl geçeceğiz şimdi? Bak burası açıldı. Zaten geri git diyor. Aa! Az önce kapandı. Ben çözemedim arkadaşlar. Ya ben yanlış bir şey yaptım galiba az önce. Bak. Yandan bak düz gir diyor. Yandan girince kabul etmedi. Kapandı ki. Yanlış bir şey yaptık ya. Bak. Buradan geçebiliyorum değil mi? Aa, suda boğuluyor. Her tarafı suya tamamen girmediğimiz sürece sıkıntı yok. Tamamen girersek sıkıntı. O zaman buradan bunu öldürüp gideceğiz arkadaşlar. Gidemiyor. Tersten girince de bu saplıyor. Aa bak. Yılını okunu gördüm.
Aa. Bak bu da böyle öldürüyor bizi. Okey. Dikkat edeceğiz. Bak buradan çıkışımız var. Oku gördüm. Tamam. Son bir tık kaldı be. Demek ki böyle yırttık. Geçebileceğim mi? Geçtim be. Acaba şuradaki adamı yiyesim geldi de. Madem öldük. Nereden başlatıyor? Buradan başlatıyor. Tamam. Eğer geriden başlatsaydı oradaki adamı yiyecektim. Sola git dedi bana ama ben buraya girdim. Şuradan girip şuradaki adam, yani şurada yüksek bir adam var, onları yiyeceğim. Ben burada kaldım. Çok geç döndü kamera. Aha, geri de gidemiyoruz. Bak. Bu tek başına hiçbir alta yaramıyor. O ikisi sadece şeyi çalıştırıyor. Bak bu. Bir de bu. Aa, kafayı taşa çarptım. Ne yapacağım peki? Şimdi bak. Kafayı taşa çarpmamam lazım. Bak.
Şimdi böyle ilerliyorum. Buradan çıkıyor galiba, değil mi? Bakayım olacak mı? Bak, okey. Çok güzel. Ama buradaki çark hemen şu kilidi çalıştıracak. Kurtuldum. Puzzle'ları güzel arkadaşlar. Bak ben sevdim. Adamı nasıl yiyeceğiz? Yani o adamı yukarıya çıkamıyoruz. Ben o zaman şuradan devam edeceğim. Buradan gidiyorum. Tahmin ettim. Bir tık kaldı. Bir daha deneyeceğim. Aa, yine tek kaldı ama ya. Nasıl yapabiliriz onu? Böyle yapacağız değil mi? Bak. Peki burada ne diyor? Ya şu sandıkları sanki. Sandıklara da çarpıyoruz. Sanki mavi sandıklardan bir şey alırız gibime geliyor benim hep ya. Bak şimdi.
Süper, onu yedik de. Ben buradan çıkar. Kapalı. Bunun matematiğine bakacağım arkadaşlar. 15 dakika olmuş. Güzel vakit geçirmişiz yılanda. Şimdilik bu kadar ama. Hep sesini biraz kısayım. Evet. Şimdilik bu kadar. Başka oyunlarda daha sonra görüşmek dileğiyle. Belki yılan ayından devam ederiz. Hiç belli olmaz. En azından ben tek başıma kesin devam ederim. Benden şimdilik bu kadar. Aa bak, gittiğimiz yolu da gösteriyor. Şöyle bir dakika uzaklaşayım bir. Evet bak, gittiğimiz yolu gösteriyor. Bak çıkışı falan gösterseydi de rahat etseydik. Neyse. Benden şimdilik bu kadar. Başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios muchacho.